Seyfi Yerlikaya 29 Ocak 1977 tarihinde Dersim'in Ovacık ilçesinde dünyaya geldi. İlkokul ve ortaokul öğrenimini Ovacık ilçesinde gördü. Lise öğrenimini Elazığ Atatürk Sağlık Meslek Lisesi'nde gördü. Sağlık Meslek Lisesi'ni bitirdikten sonra İstanbul'a yerleşti. Bir süre özel sektördeki sağlık kuruluşlarında çalıştı. Henüz ilkokul yıllarında flüt çalmaya başladı. Yerlikaya, 14 yaşındayken babası Muzaffer Yerlikaya ona bağlama hediye etti. Ovacık'ta dönemin bağlama hocaları Yaşar Tosun ve Murat Aydın'dan müzik dersleri aldı. Zülfü Livaneli ve Ahmet Kaya, Yerlikaya'nın müzik çizgisine yön veren sanatçılardır. Hasan Hüseyin Demirel yönetmenliğinde ilk albümü olan Bağrında Vurulaydım'ı Seyhan Müzik etiketiyle piyasaya çıkardı. İlk beste çalışmaları bu albümle başladı. Bu zaman zarfında Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi'nde üniversite öğrenimi sürdürdü. 2003 senesinde Sendendir albümünü piyasaya çıkardı. Söyle Doktor ve Ben Hep Seni Düşünürüm eserleriyle müzik piyasasında sesini duyurdu. Bülent Seyhan tarafından Seyhan Müzik'te yapımlardan sorumlu prodüktör olarak yer alması istendi. 2001 senesinden bu yana prodüktörlük görevini sürdürmektedir. 2007 senesinde piyasaya çıkardığı Sahipsiz Öyküler isimli albümünde özellikle Dünya parçasıyla büyük ses getirmiştir. Bu parça müzik listelerinde en üst sıralarda yer aldı. 2011 senesinde Baharı Beklerken ve 2015 senesinde Sen Gidince albümleriyle müzik kariyerinde büyük yol almıştır. 2007 senesinde Anadolu Üniversitesi İktisat Fakültesi Kamu Yönetimi bölümünü bitirmiştir. Seyhan Müzik tarafından hayata geçirilen pek çok önemli projede Seyfi Yerlikaya'nın imzası bulunmaktadır. Özellikle Uzun Yol Türküleri isimli albüm serisiyle öne çıkan değerli isimleri bir araya getirmiştir. Bu proje kapsamında söylediği Turnam Gidersen Mardin'e isimli parçası büyük beğeni toplamıştır. Onur Akın, Suavi, Ezginin Günlüğü, Yaşar, Edip Akbayram, Hüseyin Turan, Barış Akarsu gibi birçok sanatçının albüm yapım aşamasında önemli role sahiptir. Aynı zamanda Bir Kuşaktan Bir Kuşağa adını taşıyan bu projenin isim babası olarak bilinmektedir. 2013 yılında piyasaya çıkan Onur Akın'a saygı albümü olan Onurlu Yıllar 25. Yıl Onur Akın şarkılarında Yüreğimdesin parçasını söyledi. 2016 yılında piyasaya sürülen Mehmet Gümüş'e Saygı albümü Mehmet Gümüş bestelerinde yer aldı. Aynı sene piyasaya çıkan Livaneli 50. Yıl Bir Kuşaktan Bir Kuşağa albümünün proje koordinatörlüğünü yapmıştır. 2018 yılında Sen Gidince albümünde bulunan Ayrılık Hasreti parçası Çukur dizisinde kullanıldı.
2019 yılında Seyhan Müzik etiketiyle söz ve bestesinin kendisine ait olduğu Sarsın Kara Topraklar adlı single'ı piyasaya çıkardı. Aynı eser Sen Anlat Karadeniz dizisinin 57. bölümünde yer aldı.